Buraya oturabilirsiniz. Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne alırsınız?
Hamburger ve bir içecek istiyoruz. Ama Lydia küçük olduğu için ona, ona bir ayran.
Tamam. Ee, ilk önce size bir ko- e, bir hamburger değil mi?
Bana da kola.
Size bir hamburger. Niloya da hamburger. Değil mi? Patates cipsi ister misiniz?
Olur.
Tamam. Niloya da ister mi patates cipsi?
Patates cipsi yemiyor. O yüzden, o yüzden yediği için karnı şişer. O yüzden vermeyin.
Tamam. İçecek ne alırsınız siz?
Ayran ve kola. Bana kola, buna ayran.
Tamam. Size kola veriyorum. Ee, Niloya da ayran veriyorum çocuk olduğu için değil mi?
Onlardan verme ama. Bardaklardan ver.
Tamam. Tamam hanımefendi.
En iyisi gidelim buradan.
Neden gidiyorsunuz hanımefendi?
Siz olmayın diye gidiyoruz biz.
Efendim?
Siz uslu olmadığınız için gidiyoruz.
Hayır hanımefendi, hızlıyım. Hemen hemen yapıyorum. Buyurun, bu sizin hamburgeriniz. Buyurun. Buyurun, bu da Nilo'nun hamburgeri. Buyurun. Buyurun efendim.
Bir de patates cips.
Patates cipsileriniz de buyurun burada. Buyurun efendim. Bunlar da ketçap ve mayoneziniz. Buyurun efendim. Şu da kolanız. Bu da kolanız. Şu da ayranınız, Nilo'nun ayranı.
Ama biz ama biz bunlarla istememiştik. Bardak istemiştik.
Bar Ha, bu bardaklardan mı istemiştiniz? O bardaklardan koyayım o zaman. Tamam. Şöyle buyurun.
Ama içinde bir şey yok ki, boşuz.
Tamam, hemen dolduralım efendim.
Ama biber de doldu.
Tamam.
Ço- çocuğumu niye getirdim ben ya? Yaramazlık yapıyor.
Neden getirdiniz çocuğunuzu? Bu işletmede çocuklar kabul edilmiyor. Lütfen çocuğunuzu getirmeyin bir daha.
Tamam.
Ama bak çok yaramazlık yapıyor. Bütün her tarafı dağıttı yani şu anda. Ne yapacağız? Zararımızı kim karşılayacak şimdi bizim? Şimdi bizim zararımızı kim karşılayacak?
Hmm, ben size yardım ederim de olamam.
Ama toplamak istemiyorum. Benim burada bardaklarım, tabaklarım kırıldı. Bu çocuğunuz çok kilolu. Her şeyin üstüne oturdu, kırdı. Aa, kırdı eşyalarımızı. Çabuk çocuğunuzu da alın, çıkın gidin buradan.
Onu ben nasıl taşıyacağım?
Annesi değil misiniz siz onun?
Çıldırmaya başlıyorum bak.
Nasıl çıldırmaya başlıyorsunuz?
Ben bir tane oldum. O yüzden buradan gidiyorum.
E gidin o zaman kötü anne olduysanız. Böyle şey olmaz ya. Kırdılar Ya? Çingene misiniz siz?
Ver şunu çocuğum. Ver çocuğum şuna.